Mustafa komutanla görüştüm. Henüz bir gelişme yokmuş. Ama ben onları iyi tanıyorum. Gereğini mutlaka yapacaklardır.
Siz öyle diyorsanız. Efendim?
Havva? Nasılsın güzel gözlüm?
İyi. Sen?
Hapishanede ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyim işte. Seni çok özledim kız. Burnumda tutuyorsun inan.
İyi iyi. Tamam da ben sonra konuşalım mı? Ben şimdi müsait değilim.
Konuşsaydın keşke, niye kapattın?
Sonra ararım.
Sözlü müydü?
Ne sözlüsü? Benim sözlüm falan yok ki.
Pardon, ben yanlış biliyorum galiba.
Herhalde. Benim konuştuğum biri yok.
Hı hı.
Günaydın Yusuf Bey.
Nasılsın Murat bugün?
Daha iyiyim Yusuf Bey. Bandaj da aldırdım, bir sorun kalmayacak.
Günaydın anne.
Günaydın oğlum. Gece bağ evinde miydin?
Hı hı.
E Havva'nın seninle işi neydi?
Gece bağ evinden dönerken saldırıya uğramış. Bütün gece onunla uğraştım.
Nasıl yani? Ne saldırısı? E Havva'nın gece gece bağda işi neymiş?
Vallahi size sormak lazım anne. Konaktan gönderdiler dedi. Artık kimin işiyse. Neyse ben üstümü değiştirip çıkıyorum. Betül kahvaltıya bekliyor.
Topla kızım kahvaltıyı.
Kız sana ne oldu? Kim bu şerefsizler? Ha? Bulamadı mı komutan? Yusuf ne yaptı?
Teyze teker teker sor Allah aşkına.
Kız başından anlatsana. Nasıl kurtuldun o elleri kırılasıcalardan?
Kız sakın bunların hepsi numara deme.
Baba sen benim söylediğimi yapsana. Ayarla işte. Yalnız benim mutlaka Seyis Reşit amcayla görüşmem lazım.
Hem de Reşit'le. Kızım, o Yusuf'un çiftliğinde çalışıyor, sanki bilmiyorsun.
Ben de o yüzden istiyorum ya baba.
Tamam. Sen aklına takmışsın belli. Bize de yolunu bulmak kalıyor. Ben birazdan geçerim çiftliğe. Sen ne zaman çıkabileceksin?
Birazdan çıkarım. Orada görüşürüz. Ne oldu ablacığım?
Gece güzel başladı ama can sıkıcı bitti.
Hı hı.
Ne oldu? Bulabilmişler mi adamları?
Daha yok bir gelişme. Gelirken aradım. Bulamamışlar.
Kız nasıl?
Havva iyi gibi. Ya güçlü görünüyor ama gerçekte nasıl olduğu belli değil. Dün gece tekrar bağ evine döndük. Hemen yatıp uyudu. Sonra gece çığlık çığlığa uyandı. Kabus gördü galiba. E kolay değil yaşadığı şey tabii yani.
Bir dakika. Ben anlamadım. Siz ikiniz gece bağ mi kaldınız?
Hı hı. Ailesini telaşlandırmak istemedi. Bir de bu durumu anlatmak zor geldi galiba. Ne oldu Betül?
Çok tuhaf. Onca seneden sonra seni hala kıskanıyorum. Hem de bir hizmetçiden.
Havva hizmetçi değil Betül.
Aman ne fark eder? Ya sonuçta köylü kızı değil mi? Hem konuyu böyle çarpıtamazsın. Artık bana bir bağ yemeği sözüm var. Hem de en güzel şaraplar eşliğinde.
Tamam söz.
Bak söz verdin, unutma sakın.
Ne zaman verdiğim söz tutmadım?
Havva kızım hoş geldin.
Hoş bulduk Reşit amca.
Ya maşallah ne kadar büyümüşsün. <laughs> Küçücüktün bayramlarda el öpmeye geldiğinde. Avuç içi kadar yerdeyiz, birbirimizden haberimiz yok. Çiftlik hayatı işte.
Ee, sen ben dedinip dururken seneler su gibi akıp gidiyor Reşit. Çocuklar büyüyor, biz yaşlanıyoruz.
Baban Havva ata binmek istiyor deyince şaşırdım doğrusu. Küçükken çok istedim sana ata binmeyi öğretmeyi ama korkudan bir türlü yanaşmadım. Ya bırak ata binmeyi, adını andırmazdın ya.
Toprak çok hevesliydi de sen istemiyorsun diye o da yanaşamadı pek.
Şimdi istiyorum Reşit amca. Şimdi öğrenmem lazım. Hem de hemen.
Kızım, ata binmek sabır ister, sebat ister, öyle ha deyince ata binilmez.
Ben binerim Reşit amca.
Remzi, senin kız büyümüş ama huyu hiç değişmemiş. Hala dediğim dedik.
Gençlik işte. İlla binecek. Aklıma hemen sen geldin tabii. Sen birkaç gün bir şey gösterirsen atın üstünde durmayı öğrensin yeter. Malum benim küçük kız da Hancıoğulları'nın torununa süt analığı yapıyor ya. Şimdi karşılık istiyormuş gibi olmasın.
Kızım sen daha atı görünce korkuyorsun. Nasıl bineceğim bunların üzerine?
Bilmiyorum Reşit amca. Bir şekilde öğreneceğim işte. Yusuf Bey'le iddialaştık. Hem ata binmeyi öğreneceğim. Hem de hafta sonuna kadar kara kıza bineceğim.
Kızım sendeki de vallahi cahil cesareti. Kara kız bildiğin atlardan değil, o Yusuf Bey'den başkasının üzerine bindirmez.
Ben yapacağım. Bu işin sonunda rezil olmak da var.
Kara kız üzerine iddialaşmasaydın iyiydi ama... madem öyle rezil olmaman için elimizden geleni biz de yapacağız artık.
Ha göreyim seni, bu işi ancak sen yaparsın.
Mahmut, patronu getir. Patron bildiğin atlardan değildir. Çiftliğimizin en iyi atı. Damarına basmazsan istediğin tarafa gider. Sen de seveceksin. Yalnız attan korktuğunu hissettirirsen işimiz zor. Bugün nasılsın?
Hadi kızım sev biraz, okşa.
Ya kimle konuşsam vazgeç diyor. Ama vazgeçmeyeceğimi biliyorsun. Daha önce birkaç tarlaya daha bakmıştım. Onlara gidip tekrar bakacağım. Olmadı amcamla konuşacağım. Yengemden kalan çok büyük bir arazi var. Oranın analizini yaptırırız. Eğer uygunsa organik tarımı orada yaparız.
Seni bilirim Yusuf. Kafana koyduğunu yaparsın. Hele doğru olduğuna inandıysan peşini bırakmazsın.
Çaylarımızı içtikten sonra birlikte gidelim istersen.
Olmaz canım. Benim başkasına sözüm var.
Öyle mi?
Buraya gelmeden önce annen aradı. Onunla kahve içeceğim.
Hadi bakalım.
Aferin. Ne güzel biniyor değil mi?
Vallahi senin sayende.
Düz dur, dik tut. Vallahi bu kadarını beklemiyordum Remzi. Senin kız istesin dünyayı yerinden oynatır. Başkaları böyle binebilmek için en az üç ay harcıyor.
Benim kızım yapar, yeter ki istesin.
Bugünlük bu kadar yeter. Hadi bakalım. Mahmut, Bekir. Gelin alın patronu. Gel bak. Hmm. Oluyor, oluyor. Aferin.
Biraz sevebilir miyim? Demek kara kız sensin ha? Kızım. Kara kızım. Duyduğuma göre Yusuf'tan başkasını almıyormuşsun sırtına. Hı? Ama ben bir yola çıktım. Ve senin yardımına ihtiyacım var. Yardım et bana, olur mu? Aptal hayvan, ne konuşuyorum ki zaten? Anlıyorsun sanki.
Anlıyor kızım, anlıyor. Hem de söylediklerinden fazlasını anlıyor.
Reşit amca, benim ne yapıp edip bu ata binmem lazım.
Daha çok erken be kızım. Kendine biraz zaman tanısan.
Benim zamanım yok. Hemen binmeliyim.
Tamam. Önce idmanlar bitsin. Son ders kara kızla. Söz.
Ee Havva Hanım, anlat bakalım neler oldu?
Bir araba dayak yemiş gibiyim. Atın üstünde duracağım diye belime bacaklarıma ağrılar giriyor.
Ee, zahmetsiz rahmet olmaz.
Her yanım mosmor oldu ama. Kolumun ağrısını dindireceğim diye leblebi gibi hap yutuyorum. Ama pes etmek yok. Bugün büyük gün. Son ders. Öğleden sonra kara kıza bineceğim. İlk defa. Teyze başaramazsam Yusuf'a rezil olacağım ben.
Yapacaksın. Sen yapacaksın, ben biliyorum.
Hmm, yapacağım. Kara kızı görmedin ama. At değil canavar.
Kızlara selam söyle mi?
Söylerim abla. Sen işine bak. Ben yine uğrarım, tamam?
Gene beklerim.
Sağ ol.
Sıkma canını.
Sağ ol.
Evde durumlar nasıl Baldız? Havva ilerleme kaydetti mi?
Ne yapsın kız, uğraşıyor işte. Ben asıl sana başka bir şey diyeceğim enişte. Senden başka bir şey isteyeceğim. Şu kaymakam kimin nesi? Daha önce nerelerde bulunmuş? Bir açığı, kusuru var mı? Araştırıver hele.
Bize ne kaymakamdan? Hem koca kaymakam. Ne açığı olur ki?
Sen mevzunun dibini deşme enişte. Dediğimi yap. Şu dünyada yanlış olmayan adam var mı ki? Kaymakam da sütten çıkma ak kaşık değil. O kusuru bulmak da sana düşer. Senden haber bekliyorum.
Tamam Yavuz Bey. Yusuf gelir gelmez söylerim ben. Hoşça kalın.
Günaydın.
Günaydın. Müjdemi isterim. Amcanın toprakları temiz çıktı.
Hemen işe başlayabiliyoruz yani.
Şimdi Yavuz Bey'le konuştum. Ya gereken izin belgelerini imzalayıp hemen şirkete yollayacak.
Of, çok sıkılmıştım. Bu haber güzel geldi.
Bence de. Ya zaten beni bir haftadır nefes almadan çalıştırıyorsun. Hem müjdeyi de ben verdiğime göre. Bağ evindeki yarım kalan yemeği bu akşam istiyorum.
Doğru, sana bir sözüm var. Ama bu gece olmaz. Bu akşam Münevver'i istemeye gelecekler.
Tabii ya. Unuttum ben onu, pardon.
Ne o kız? Kara kızından talimin yok muydu senin?
Oraya çıkıyorum. Teyze, dua et becereyim şu işi. Başka şansım kalmadı.
Meraklanma, senin istidadın var. Bismillah de atla kara kızın üstüne olsun bitsin.
Sultan!
Bak, evin hanımı olmadın mı iki dakika soluklanmana müsaade etmezler.
Sultan neredesin?
Geldim Hamiyet Hanım. Geldim.
Abla. Abla.
Ne oldu? Dur, sakin ol. Nereden geliyorsun? Tamam, geç otur.
Abla bana hemen bir avukat bul. Boşanacağım ben Sıtkı'dan.
Ablacığım bir sakin ol, dur. Sen daha dün demiyor muydun eve gitmek için izin isteyeceğim diye?
Abla kadınla gittim konuştum. Sıtkı ondan hiç ayrılmamış. Evi de benim süt paramla tutmuş abla.
Dur tamam, sakin ol, dur. Getir bakayım ellerini. Dur bir sakin ol. Bak dışarı çıkıyordum, işim acele. Yarın gideriz avukata.
Olmaz abla, ben bekleyemem. Eğer gelemeyeceksen adresi ver, ben kendim giderim.
Tamam tamam dur sakin. Bırakamam ben seni böyle. Geç.
Senin kız korktu galiba Remzi. Baksana gelemedi hala son talime.
Yok canım. Benim kızın gözü karadır da. Neden gelmedi hala ben de anlamadım. Dur bir arayayım. Konakta telaş vardı bugün. Belki ondan çıkamamıştır.
Ne o teyze, verdiler mi kızı?
Aklımı aldın Havva.
Fena adam değilmiş. Yakışıyorlar da baksana. Teyze ben bugün kara kıza binmeye gidemedim. Yarın Yusuf'un yanında da binemezsem ne olacak? Rezil olacağım.
Havva, bir at türküsüdür tutturdun gidiyorum. Kara kızdan başka derdim yok değil mi benim? Çekil.
Bu ne sinir? Gören de kaymakamda gözün var sanır. Neye bozuldum bu kadar anlamadım.
Terbiyesiz. Ettiğin lafı kulağın duysun önce. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Hiçbir şey için geç değil. Vazgeç istersen.
Hiç öyle bir niyetim yok Yusuf Bey. Buraya at binmeye geldik, bineceğiz.
Kara kızı tanımıyorsun ama.
O da at değil mi? Siz beni korkutmaya mı çalışıyorsunuz?
Yo, ben seni düşünüyorum. Kara kızı tanırım. Benden başkası yanına yaklaştı mı hırçınlaşır.
Olsun. Ben yine de şansımı denemek istiyorum.
Peki bakalım. Reşit abi, biz ön taraftayız. Atları oraya getirirsin.
Tamam beyim.
Önden buyurun Havva Hanım.
Teşekkürler Yusuf Bey. Uzun zamandır ata binmemiştim.
Bahane bulmaya başladım bile.
Yok canım, o anlamda söylemedim. Yani uzun zamandır vakit bulamıyordum. İyi oldu sizinle iddialaştığım.
Kara kızınız hazır beyim.
Nasılsın kızım? Hı?
Çok güzelmiş. Yeleleri de çok parlak. Alabilir miyim?
Hı hı.
Al bakalım. İpek, İpek.
Seni sevdi galiba.
Ben de onu sevdim. İzninizle atınıza binebilir miyim Yusuf Bey?
İzin verirse niye olmasın?
Aman beyim, olacak iş mi? Şimdi huysuzlanır filan.
Vallahi ne yapalım abi, biz uyarımızı yaptık. Denesin bakalım.
Siz daha iyisini bilirsiniz ama yani...
Mahmut! Fırtınayı getirsene.
Nasıl gidiyorum?
Güzel. Havva.
İyiyim.
Bir kalk. Niye bana yalan söyledin?